İdev sesli kitap. Her güne bir ders.
Haftanın ayeti 69. Ders. Kur'an'ın bütün insanlar için açıklama, hidayet ve öğüt oluşu. Ayetin Kur'an'daki yeri Ali İmran Suresi 138. ayet. Ayetin Türkçe meali. Bu Kur'an bütün insanlığa bir açıklama, takva sahipleri için bir hidayet ve bir öğüttür. Ayetten ne anladık? Ayette geçen bu işaret zamirlerinden kasıt Kur'an-ı Kerim'dir. Ayette geçen beyan, bilinmesi istenen şeyleri açıklama demektir. Hüdan, doğru yol, yol gösterme, rehberlik etme demektir. Mev'ize, öğüt demektir. Müttaki ise Allah'ın emirlerine karşı gelmekten sakınan kimse demektir. Buna göre ayet, bu Kur'an bütün insanlar için hakikatleri açıklama, Allah'ın emirlerine karşı gelmekten sakınanlar için doğru yola kavuşturan bir kılavuz ve öğüttür şeklinde ifade edilebilir. O halde bu ayetten anlaşılan şu ki, Kur'an-ı Kerim, Allah Celle Celaluhu'nun kelamı olup, imtihana tabi tutulan insanlara hayatın hakikatlerini açıklamak, dünyadaki görev ve sorumluluklarını bildirmek ve böylece doğru yolu gösterip imtihanı kazanmaları için rehberlik etmektedir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim, insanlara bilmeleri gereken şeyleri açıklamakta, onlara doğru yolu göstermekte ve yanlış yola girmemeleri için öğütte bulunmaktadır. Nitekim Kur'an-ı Kerim, İslam dininin ana kaynağıdır, müminler için hayat kitabıdır ve yaşanmak üzere gönderilmiştir. Müminler, Kur'an-ı Kerim'i öğrenmekle ve yaşamakla mükelleftir. Ahirette de bundan dolayı hesaba çekileceklerdir.